Bana her şey onu hatırlatıyor. Bu kurabiyeleri çok severdi.
Oğlum Galip, kalü beladan beri ruh gibi ahbabın değildi ki o adam senin. Tanışalı daha 10 gün olmadı.
Anlatması çok zor Pervin Hanım. Biz ilk karşılaşmamızda bile karşılıklı bir çekim oluşmuştu. Hiç konuşmadan yan yana oturmak bile huzur veriyordu bize.
Yani görmesem inanacağım. Hiç huzurla barışık birine benzemiyordu o adam. O gözler velfecr okuyordu.
Ah, gözlerini kaçırıyordu. Biraz utangaçtır aslında, çocuk gibi. Böyle gülünce gözlerinin içi güler.
Hazreti Yusuf mübarek. Suretini görmek herkese nasip değil anlaşılan.
Ne yapacaksın böyle bütün gün oturup evde surat mı asacaksın Galip? Hayır evini biliyorsun. Git konuş. Neymiş derdi beyefendinin biz de öğrenelim yani. Erkek erkeğe halledin bu işi.
Şimdi birkaç saat sonra duruma göre telefonlaşırız adamla. Tamam. İlk önce ben çıkarım.
Merhaba.
Aa, Galip.
Arkadaşı tanıyor muyum?
Ne işin var senin burada ya?
Arkadaş telefon şirketinde mi çalışıyor? 30 defadır arıyorum, cevap veren yok. Ben de telefonunu arızalı zannettim.
Ya bugünlerde işten dolayı biraz yoğunum. Ama arayacaktım, aklımdaydı.
Aklındaydım ha. Bak Ercan, lütfen benimle oynama. Gerçekten çok ciddiyim.
Galip Bey, birlikte yemek yedik sadece. Sakin olun.
Birlikte yemek yediniz ha? Beraber. Nerede yediniz? Bizim yediğimiz yerde mi? Karidesler istediğin gibi pişirilmiş miydi? Peçeteye not yazıp ahçıya gönderdin mi? 2,5 lira garsona bahşiş bıraktın mı?
Allah Allah.
Evet mi, hayır mı Ercan? İkimiz için biletler aldım. Sen seçebilesin diye çeşitli aldım. Bu sirk bileti, İstanbul'a büyük bir sirk geliyormuş. Bu bayanlar voleybol takımına bayağı da bir ücret ödedim. Bu da konser bileti.
Derdin ne senin Galip?
Ercan lütfen bana bir şans daha ver. Lütfen. Nerede hata yaptığımı söylersen ben de ona göre telafi edebilirim. Değişebilirim. Gerçekten. Ben değişebilirim. Eğer sen yanımda olursan daha güçlü olurum.
Doğru. Ercan kaya gibi adamdır.
Sen sus! Ercan hakkında bilip bilmeden konuşma. Ercan'ın ne olduğunu biliyor musun sen? Hangi kebaplardan hoşlandığını biliyor musun? Ben biliyorum. İskender kebap ve yoğurdu yanında. Hangi kıyafeti, hangi renkleri giyiyor biliyor musun? Ben biliyorum. Kırmızı, mavi ve lacivert şu anda üzerinde olduğu gibi. Hepsini de sırayla giyiyor, bu sırayla.
Ya Galip, tamam. Tamam biraz güldük, eğlendik ama o kadar da ortak yönümüz yoktu. Aramak istemedim vesselam, tamam?
Ercan geceleri altını ıslatıyor.
Ne?
Evet.
Biz seninle sonra görüşelim canım. Durumu görüyorsun.
Tamam, sorun yok.
Ben seni arayacağım.
Pekala. Paketi getirmeyi unutma.
Merak etme.
Güle güle. İşte poşetin. Ama da ağırmış. Santorini. Yurt dışından mı getirdin bunu?
Allah gönderdi seni. Tam zamanında geldin yani. Kene gibi yapışmıştı herif.
Kim?
Ya şu giden kıl kuyruk. Bir de kıskanç. Yanımda birini gördüm mü arızaya bağlıyor.
Sahi mi?
Evet. Çok iyi denk geldi biliyor musun? Birazdan annem yemeğe gelecek. Sen de kalırsın yemeğe, annemle tanışırsın.
Annenle mi?
Evet. Zaten seni merak ediyordu.
Ona benden mi bahsettin?
Başkomiserim, cinayet aletiyle ilgili rapor geldi. Ateşleme pimi aşındığı için silah ateş almamış.
Derviş nerede?
Çevrim dışı.
Telefonda mı çevrim dışı?
O da kendisi de. Ya çok değerli arkadaşı Ercan'la aralarında pürüzler çıkmış, onları hallediyorlarmış.
Ercan. Ercan. Ercan dedim de benim bu herifle ilgili ufak tefek kuşkularım var Ahmet. Sen de bana katılıyor musun?
Tıpatıp haliyle. Ya da daha çok yakın.
Ercan silahı ilk gördüğünde, hatta onun cinayet aleti olduğunu öğrendiğinde ne demişti hatırlıyor musun? Cinayet tabancanın kabzasıyla mı işlendi?
Evet başkomiserim. Silahın kabzasının çatlak olması dikkatini çekmişti.
Ama biz ona Ayhan Kuru'nun nasıl öldürüldüğünü anlatmamıştık ki. Bu işlerden anlamayan birine silahı gösterdiğinde o silahın ateşlenerek maktulü öldürdüğünü düşünebilir. Gel gelelim, olay yerinde ilk defa bulunan bu adam cinayetin o silahın kabzasıyla işlendiğini söyledi.
Çok doğru söylediniz başkomiserim. Nasıl bilmiş olabilir?
Nasıl bildi sence? Yürü.
Müze gibi burası. Hepsini tek tek incelemeliyim.
Acele etme, incelersin.
Ne yapıyorsun?
Güneş gözümü alıyor da.
Bu şey annen mi senin?
Aa, nereden tanıdın?
Yani hık demiş senin burnundan düşmüş. Bu da kız kardeşin olmalı.
Eh, muhtemelen.
Bu şarkıyı daha önce duydum sanki.
Ne şarkısı?
Şimdi söylediğin şarkı. Sevda Emeğin evindeki müzik kutusunda çalıyordu. Sen hiç Yunanistan'a gittin mi?
Benim gitmediğim yer mi var?
Sakallıymışsın. Sevda eğer Yunanistan'a giderse çektirdiği pozlardan birini bana göndereceğine söz vermişti. Sen de onun için bana gelip duruyordun.
Dikkat et, dikkat et. Heykele çarpma. Düşürme sakın.
Çektirdiğiniz fotoğraflardan birini bana postaladı. Fotoğrafta sen de vardın. Onun için de bana gelen postaları hep sen içeriye aldın. Sevda'nın mektubu.